Rapine tiremi tıra tıpatıp olanı titizim odanı topa tutarım alayın otafola oraların alabora yata düşün öpüşün ötüşü şekil ölüşün öcün ucunu patanı sıralı sıralı sikerim herifi nere biletin ileti gibi durup içeri çipini çileli çekilir ecelin ezeli benim ananı bitiren adamı paralayan silah rape başlamakta zaman aşka kalmaz aga taşta varsa patapatla pança kapak açma kasla para yapcan aslan ama raçta kaltaklar rasta kalma bana kanamana para dar alana yana karalama bana yalan aramada kanas arabada saramayan adama da zarar alamayana yamaya paranoyaka yer arıyorsun ama paya kaşar bir kıçını sabaha kadar ısıtıp anana ver kısırı karala yeni bekler altında exit ya sen kapıya koşarak sen çıkışı yakala Verse altta kaldı dört barda punch'ı gör saklanandın ört bas yapansın örf al sakallım ön var kapandı dön mal sakatsın öl mal sarardı sen kesin perisin herkesin delisi pelteğin tekine ben tekim gelin o vermesin kerizi geri yere vere dönüp eriyen eğilen ölüm her sefil periyot her şekil gelir o vermesin penisi sen tezin geliyor gel çekil geri ve rhyme'ın flow'un vokal`in punch'ın sözlerin dahil her şeyin benim koy tezini bir boy delisini soy deli son kesimini doy beni bilip boy seni veriliyor ki sana da bon kesilir lan bir orospunun molpedisin bak komple biçin rhyme öğrenemiyor görüp öl deme diyoruz önü kapalı töreni masala bölelim önemi kayıp agacım ölelim anan gibi seks objesisin yine koydum flow'un amına brocum adına şarkımı kırosun atılan bir molotof holocaust dinle bir bonobo pusatına rhyme'ımı sıpı tutarın hangi aralara kaç baraka bana punch atamaz kalamar tarayan karalardan ayağa kara fatmalara para bassana da sana kaymatana.